Burç F M ve Samanyolu Haber Radyo ortak yayınında Güncel Yorum programını dinliyorsunuz sevgili dinleyiciler. Şimdi okuyacağımız köşe yazısı Faruk Mercan'ın Bugün gazetesinde yayınlanan yazısı. İslamcı kılığına girmiş Gladyo. Dünyanın önde gelen gazeteleri Türkiye İç Savaş'ın eşiğinde haberleri yayınlamaya başladılar. Bozkurt işareti yaparak, tekbir getirerek H D P binalarına saldıran, iş yerlerini ateşe veren bir güruh peydahlandı sokaklarda. Hürriyet gazetesine saldıran grup, Madımak gibi cayır cayır yakacağız sloganıyla bir araya geliyorlar. Neydi Madımak? iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Sivas'ta Madımak Oteli ateşe verildi, otuz üç kişi hayatını kaybetti. Madımak o yıllarda Türkiye'de bir Alevi-Sünni çatışması çıkarmak isteyen Türk Gladyosu'nun başrolde olduğu bir eylemdi. Gladyo bukalemun gibidir. Renkten renge girer. Sünni kılığına girip Madımak'ı yakar, Alevi kılığına girip Sünnilere saldırır. Ülkücü kılığına girip bozkurt işareti yapar, İslamcı kılığına girip tekbir getirir. Komünist kılığına girip milliyetçileri öldürür. Milliyetçi kılığına girip sosyalistlere ve komünistlere eylemler yapar. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanı, sokaklarda bozkurt işareti yapanların bizimle ilgisi yok, bunlar iktidarın güdümündeki Osmanlı ocakları diyor. Taraf gazetesi, Osmanlı ocakları diye ortaya çıkıp sokakları ateşleyen gruplara sarayın Yeniçerileri adını veriyor. Gelin burada duralım ve filmi biraz geriye saralım. iki bin yedide Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Muhsin Yazıcıoğlu şöyle bir ifade kullandı. Ergenekon partimizi ele geçirmek istedi. O dönemde Türk Gladyosu neden Büyük Birlik Partisi'ni gözüne kestirmişti? Partinin gençlik yapılanması Alperen Ocaklarını ele geçirmek için. Nitekim Hrant Dink suikastine karışan bazı isimlerin Alperen Ocaklarına gidiş gelişleri ortaya çıkınca merhum Muhsin Yazıcıoğlu bizim tarlayı da sürmüşler dedi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun kararlı duruşuyla Gladyo, Büyük Birlik Partisi'nin gençlik yapılanmasını ele geçiremedi. Böylece Gladyo, Hrant Dink suikastı benzeri daha birçok eylemi gerçekleştiremedi o tarihlerde. Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği helikopter kazasına ve kırk sekiz saat sonra kaza yerine ilk önce köylülerin ulaşmasına hala bu gözle bakıyorum. Muhsin Yazıcıoğlu bertaraf edilmeden Alperen Ocakları ele geçirilemezdi. Yazıcıoğlu'nun helikopteri nasıl düştü hala muamma ama helikopter enkazına kırk sekiz saat boyunca ulaşılmaması bilinçli bir tercihti. Çünkü Yazıcıoğlu'nun ölmesi gerekiyordu. Muhsin Yazıcıoğlu'ndan sonra Büyük Birlik Partisi üzerinde oynanan oyunları hepimiz biliyoruz. Yazıcıoğlu'ndan sonra genel başkan olan kişinin şimdi nerede olduğuna dikkat edin. En sonunda Mustafa Destici ve arkadaşları bu oyunları bozdu. Destici, saraydaki zatın birleşme tekliflerini geri çevirdi. Bunun üzerine Destici'yi devirmek için Alperen Ocaklarına çengel atıldı. En sonunda Destici, Alperen Ocaklarını lağvedip bir vakfa dönüştürdü.
Şimdi karşımızda Osmanlı Ocakları diye bir güruh var. Tarafın güzel benzetmesiyle sarayın yeniçerileri. Türkiye'nin yedi Haziran seçimlerinden sonra yaşadığı sürecin hedefini artık hepimiz biliyoruz. Anayasa fiilen askıya alınarak kurulan tek adam rejimini ne pahasına olursa olsun sürdürmek isteyenler bir planı yürürlüğe koymuş durumda. Daha seçimden bir gün önce Diyarbakır'daki bombalama olayıyla bu plan yürürlüğe konuldu. yirmi Temmuz günü Suruç'ta patlayan bomba bu planın bir parçasıydı. Bu ateş iki ayda bütün Türkiye'yi sardı. Dağlıca ve Iğdır şehitleriyle zirve yaptı. Bu kaostan iktidar devşirmek isteyenler bunun sadece asker ve polis cenazeleriyle mümkün olmadığını biliyorlar. Türkiye'nin her tarafında sokakları ateşlemelerinin sebebi bu. Ve bunun için hapisten çıkardıkları eski Gladyo'nun artıklarını kullanıyorlar. Gladyo şimdi ülkücü ve İslamcı kılığında, diyor Faruk Mercan Bugün gazetesindeki yazısında.